Elastik ve viskoz davranışı burada gördüğünüz gibi farklı sembollerle gösteriyoruz. Mükemmel bir yay davranışıysa burada gördüğünüz gibi yaya benzer şekilde bunu ifade ediyoruz. Eğer tamamen viskoz yani sıvı davranışıysa şurası katı, şurası sıvı. O zaman bunun içinde sıvı olduğunu düşünün. Bir sıvıyı itiyormuşsunuz ya da çekiyormuşsunuz gibi düşünüyorsunuz. Viskoelastik davranışta ise viskoelastik ikisini birlikte hayal ediyorsunuz. Yani işin içinde hem yay var hem de viskoz davranış var ve malzemeleri biz bu şekilde modellemeye çalışıyoruz. Çünkü dediğimiz gibi bu modelleme zamana da bağlı. Yani 10 sene sonra malzemenin genlemesinin, uzamasının, gerilmesinin ne olduğunu bu şekilde bulabiliyorsunuz. Çünkü elastik davranış düşünün mesela. Bir beton test ettiniz. Basınç testi yaptınız. Atıyorum bunun kırılması 30 megapascal çıktı. Fakat viskoelastik deneyi yaptığınız zaman bu 30 megapascal'ın zamanla azaldığını görüyorsunuz. Yani bu kırılması atıyorum 10 sene sonra 28 megapascal'a düşüyor. Biraz da modellemelere bakalım. Yani nasıl bunu modellemişiz? Hangi modellerle neye uydurmaya çalışmışız? Onu konuşalım. İlk model aslında burada Maxwell modeli. Maxwell modeli diyor ki malzeme aslında Hooke kanunu ile viskoz sıvı arasında bir davranışa sahiptir. İlk model bu. O yüzden oldukça basit bir model. Ve şöyle düşünmüş Maxwell. Ben bunları ucuca bağlarım demiş. Yani şöyle düşünüyor. Şurada yay var. Ondan sonra şöyle yapalım hatta. Şurada yay olsun. Şöyle. Ondan sonra da buraya sıvı bağlıyor. Ondan sonra da çekiyor malzemeyi. Burada tabii fark ettiğiniz üzere sigma'nın sabit olması durumu var. Kuvvet tabii aynı şekilde sabit. Bir taraftan çekiyorsunuz yani bunu. Ama tabii yay ve viskoz kısmın uzamaları farklı eğilimler gösteriyor. Buna mesela E1 diyelim. Genlemesine E1 diyelim. Bunun da genlemesine E2 diyelim. E1 ve E2 farklı davranıyor burada. O zaman E toplamı aslında ben E1 artı E2 yani epsilon 1 artı epsilon 2 olarak gösterebilirim. Hemen şurada epsilonun nasıl değiştiğini birlikte bir konuşalım. Viskoz davranışta ve daha doğrusu normal elastik davranışta malzemenin gerilme genleme diyagramları nasıl oluyor onu konuşalım. Şurası sigma, şurası E olsun. Şurası sigma, şurası da E şapka olsun ya da E nokta olsun arkadaşlar. E nokta ne demek? Zamana bağlı. E üssü şöyle yazalım hatta. Zamana bağlı dE bölü. Bu arada epsilon şunların hepsi aynı anlama geliyor. Yani E ile epsilonu burada ben aynı anlamda kullanıyorum. dE bölü dt yani zamana bağlı deformasyon anlamına geliyor. Burası tabii ki de Hooke kanunu. Yani elastik davranış. Burası Hooke. Burası da viskoz. Her ikisinde de gerilme arttıkça tabii ki de uzama artacaktır. Aynı şekilde burada da gerilim arttıkça Bu sefer de uzama üssü artacaktır. Değil mi? Deformasyon artacaktır yani zamana bağlı olarak. Hatırlarsanız bunların bizim için açıları, alfaları elastik modülü ve aynı şekilde burada da başka bir şey verecek. Açıları bize sabit bir değer veriyordu. Hooke kanununda buna elastik modül diyorduk. Yani bu ne oluyor aslında? Karşı bölü komşudan, değil mi? Şurayı aslında buraya bölüyorsunuz. Karşı bölü komşu. Sigma bölü E oluyor. Buna elastik modül diyoruz. Aynısını viskoz davranışta da yapmak mümkün. Şöyle üstü alayım. Buradaki arkadaşlar açının gösterdiği sabit değeri ise viskozite diyoruz. Bu da aynı şekilde sigma bölü E üssü olarak ifade ediliyor. Yani analojiyi görüyorsunuzdur. Burası viskozite. Modül yani. Bu da bir modül aslında, değişmeyen, sıvıya özgü bir modül. Burası da elastik modül. Şimdi bu analojiyi kullanacağız burada. E toplam dedik, E1, E2 dedik. Bunlar ama şu an zamana bağlı değil. Her iki tarafın öncelikli olarak zamana bağlı türevlerini alıyoruz. DET dt eşittir diyoruz. DE1 dt artı DE2 dt. Burada tabii her şeyi bulamadığımızı görüyoruz. Örneğin buradaki E1'in arkadaşlar zamana bağlı bir değişimi yok. Fakat bunu biz türeteceğiz. DE2 bölü dt ise elimizde zaten var. Değil mi? Viskozite ile bağlantılı olarak. Önce şu DE1 bölü dt'yi halledelim. Şunu şöyle yazıyorum. Epsilon eşittir sigma bölü E. Bunun zamana bağlı olarak türevini aldım. DE ile, yani epsilon ile E'nin aynı olduğunu hatırlatırım. Burası da elastik modül tamamen zamandan bağımsız olduğu için, yani burada onu bağımsız olduğunu daha doğrusu kabul ediyoruz. Ne olur? D sigma bölü dt çarpı E gibi bir şeye ulaşırız. Bunların hepsini yerine taşıyoruz. Böyle oluyor. DET bölü dt eşittir. Burası ne oldu? D sigma bölü dt çarpı, yani bölü E artı. Burası da arkadaşlar zaten şu denklem, değil mi? Şu denklem. Aslında şöyle ifade edilebilir yani. D E üssü bölü dt benim için sigma bölü viskozite. Bu arada yeri gelmişken buradaki viskozite o sıvının ne kadar kolay ya da zor aktığını gösteriyor bize. Yani viskozitesi düşükse kolay akıyor, akışkan oluyor. Yüksekse zor akıyor. Burada balla suyu düşünebilirsiniz. Yani balın mesela viskozitesi yüksek olacaktır. Bunu da yerine yazdık. Ne oldu? Mü bölü, pardon, sigma bölü viskozite oldu. Mü oldu. Güzel. Şimdi bunların türevlerini alalım. D, E, T'yi yalnız bıraktım. Burası şöyle dt oldu. Aşağıda da dt var. Çarpı E var. Artı sigma çarpı dt oldu. Şunlar sadeleşiyor.
Bunların hepsinin tabi integrallerini alıyoruz. Buradan bu ET olarak çıkıyor. Bu sigma bölü E olarak çıkıyor. Artı buradan da sigma çarpı T'yi buluyoruz arkadaşlar. Ha, pardon. Şurada bir de mu var tabi. Değil mi? Unutmuşuz. Evet. Böyle bir sonuç buluyoruz. Bunun da grafiğini çizdiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir şey oluşuyoruz aslında. Ani şekilde artıyor. Ondan sonra ani şekilde düşüyor. Ondan sonra böyle devam ettiğini şuna benzer bir grafik alıyoruz aslında, buluyoruz. Burası E, şurası da T. Ve arkadaşlar bunun tabii ki doğru olmadığını biliyoruz. Çünkü bizim beklentimiz biliyorsunuz ki şöyle bir şey. Bir kere şurası şöyle parabolik artacak değil mi? Ondan sonra ne yapacak? Şöyle aşağı doğru inecek. Gerçek grafik kırmızıyla çizdiğim. Fakat Maxwell modeli bunu maalesef çok da karşılamıyor. Bu yüzden Maxwell modelinin sürünme konusunda başarısız olduğunu söylüyoruz. Yani şöyle diyebiliriz belki. Sürünmeyi açıklayamaz. Sürünmeyi açıklayamaz. Peki açıklayabildiği bir şey var mı? Var arkadaşlar. Gerilme gevşemesini iyi açıklıyor. Nasıl iyi açıklıyor? Hemen ona da bakalım. Şimdi formülümüz neydi demin? Bu aşamadayız. Şimdi arkadaşlar gerilme gevşemesini burada anlatmaya çalışıyorum şu anda. Gerilme gevşemesini daha doğrusu ispatlamaya çalışıyoruz. Gerilme gevşemesini bulurken tahmin edeceğiniz üzere epsilonun sabit olduğunu düşünüyorduk, değil mi? Neydi gerilme gevşemesinde? Hemen bir önceki derse atıfta bulunayım. Buranın düz olduğunu düşünüyorduk, değil mi? Burası genleme, zaman grafiğiydi. Buranın düz olduğunu düşünüyorduk. Gerilme ne oluyordu arkadaşlar? Önce şöyle sabit bir değer alıyordu. Ondan sonra da yavaş yavaş hatırlarsanız gevşiyordu. Buna gerilim gevşemesi diyorduk. Acaba Maxwell modeli burada nasıl bir öngörüde bulunuyor? Şuranın eğimi farkındaysanız sıfır arkadaşlar. Yani eğimi sabit ya da o yüzden dET bölü dT'nin sıfır olduğunu söylüyoruz. O zaman bu gitti. Ne oldu? D sigma bölü dt çarpı E eşittir. Yine sigma bölü mu oldu. Bunları şöyle taraf tarafa toparlarsak sigma olsun. Öbür tarafta da E bölü mu.
E'yi buraya attık, attık. Bir de dt olsun. Yine aynı şekilde bunların arkadaşlar integrallerini alıyorsunuz. Buradan şöyle bir son durum çıkıyor. Toparladığımız zaman sigma eşittir sigma 0 çarpı exp eksi t bölü tau gibi bir değer çıkıyor. Tau'nun da burada mu bölü yani viskozite bölü elastik modülü olduğunu söylüyoruz. Ve bunu arkadaşlar çizdiğimizde gerçekten de buraya benzer bir sonuç elde ediyoruz. Gerçekten de çizdiğimizde buna benzer bir sonuç arkadaşlar veriyor. Yani iyi bir modelleme sunuyor bize. Şöyle yapalım. Sigma bölü T. Bu yüzden özellikle Maxwell modelinin gerilme gevşemesinde iyi sonuç verdiğini söyleyebiliriz. Bu arada bu formülü biraz daha geliştirdiğimizde şöyle bir sonuç çıkar. Onu da şöyle ek bilgi olarak vermiş olayım. Bu şekilde de ayrıca elastik modüle bağlı olarak da bir formül türetebiliyoruz. Kelvin bir diğer adıyla Voigt modeli. Voigt bunları paralel bağlamayı tercih ediyor. Yine burada belli bir işte kuvvetle çekiyor. Fakat burada ilginç bir durum var. Bunlar aynı cisimlere bağlı oldukları için şuna mesela E2 diyelim, buna E1 diyelim. E1 ve E2 burada eşit olmak zorunda ama tepki süreleri farklı. Yani yay hemen mesela genleşir ama E2'nin hemen genleşmediğini görürüz. Sıvı dolu bir kabı çok hızlı şekilde açmaya çalıştığınız zaman yavaş tepki verir. Hatta bunun en güzel örneği güvenlik kapılarıdır. İşte mesela kapıyı hızlı açarsın. Ondan sonra bıraktığın zaman çat diye kapanmaz. Yavaş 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 kapanır. O üzerinde bir mekanizma vardır. İşte Kelvin modeli aslında bunu modelliyor bir yerde. Çok hızlı açtığınız zaman çok hızlı açılmaz. Hızlı kapatmaya çalıştığınız zaman hızlı kapanmaz. Yani zamana bağlı olarak aslında siz deformasyonu etkilersiniz. Deformasyonu arttırırsınız. E1 ve E2'ye baktığımız zaman şöyle bir durum var. Bu sefer bunların gerilme miktarları farklı. Yani şurası sigma 1 olsun. Şurası sigma 2 olsun. Burada E1 ve E2 eşit olmak zorunda. Çünkü aynı cisme bağlılar. Fakat sigma, sigma 1 artı sigma 2 olarak tanımlanıyor burada. Bunu da basit şekilde modelleyebiliyoruz yine. Sigma üzerinden gidiyoruz. Sigma eşittir diyoruz. Zaten sigma 1 bölü sigma 2 yazdık. Elastik modül yerine E çarpı E yazıyorum. Artı diğer taraf yerine de mu çarpı yine E üssü yazıyorum. Ya da E1 üssü. Ya şunu da aynı yazalım ya. Şunu da düzelteyim. Bu aslında arkadaşlar aynısı farkındaysanız. Sabit sabit değil mi? Elastik modülle viskozite sabit. Bir tarafta epsilon var. Bir yerde de epsilon üssü. Yani zamana bağlı olarak genleme değişimi var. Bunu modelliyoruz. Yani bunun aslında diferansiyelini alıyoruz. Bunun diferansiyelini aldığımız zaman çok uzun, bunu açıklamayacağım. Yani ispatını yapmayacağım. Çok uzun.
Buradan da şöyle bir sonuç çıkıyor. E eşittir sigma bölü E 1 eksi E eksi E çarpı T bölü mü çıkıyor. Bu şekilde modelliyoruz. Bu modelin de grafiği şuna benziyor. Şuraya kadar şöyle geliyor. Sıfırdan başlıyor. Ondan sonra bu şekilde aşağı iniyor. Farkındaysanız gerçeğe daha yakın. Şuradaki eğriyi şöyle yapalım. Şuradaki T1'e kadar olan eğriyi, şurası T2 olsun, daha iyi tanımlıyor arkadaşlar. Bu yüzden Voigt modelinin özellikle kauçuklarda iyi rol model oynadığını, iyi bir rol model sağladığını söyleyebiliriz. Mesela Maxwell modeli, şuraya kısaca not alalım. Maxwell yumuşak katılarda daha iyi. Yumuşak katı veya T ergime noktasına yakın termoplastiklerde. Şöyle yazalım, termoplastik. Fakat Voigt modeli kauçuklarda ve ahşaplarda iyi sonuç veriyor. Ama bunun da bir eksiği var. Bir kere genlemenin sıfırdan başladığını görüyorsunuz. Yani burada ufak bir düzeltmeye ihtiyacı var. Ve arkadaşlar gerilme, yani gerilim yumuşamasını diyelim, iyi modelleyemiyor. Ya da gerilim gevşemesini düzeltiyorum. İyi modelleyemiyor. Onu da hemen birlikte ispatlamaya çalışalım. Gerilim gevşemesi. Gerilim gevşemesi için ne olması lazımdı? dE bölü dt'nin sıfır olması lazımdı. Yani zamana bağlı olarak sabit kalacak. Herhangi bir parabolik eğilim göstermeyecekti. Eğimi sabit olacaktı. Bu durumda şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Sigma t eşittir E çarpı epsilon artı mü çarpı E üssü. Şurası sıfır oluyor arkadaşlar. Burası sıfır olduğu zaman da burada farkındaysanız sigma t'yi sadece epsilon çarpı elastik modüle bağlı olarak gösteriyor. Yani bu da şu demek. Malzeme üzerinden kuvveti kaldırdık. Ama kuvvet arkadaşlar, gerilim arkadaşlar bu şekilde dümdüz devam etti. Bize bunu gösteriyor. Yani gerilim gevşemesini iyi açıklayamaz ama burada gördüğünüz gibi nispeten sünme davranışını daha iyi açıklar. Artıları sünekliği ya da sünmeyi diyebiliriz. Açıklar, eksileri gerilme gevşemesini açıklayamaz. Ya da relaksasyonu diyelim, açıklayamaz. Maxwell ve Kelvin modellerini ispatlamış olduk. Şimdi de bu modelleri bir özetleyelim. Ondan sonra da 3 ve 4 parametreli polimerlere ve betonlara, yani birçok yapı malzemesine diyelim, daha uygun modellere bakalım. Ne dedik? Sürünme açısından, sürünme ya da sünme, bazı kaynaklarda da sünme olarak geçiyor arkadaşlar. Hatta kripte deniliyor. Böyle bir Türkçesi var. Yani böyle bu şekilde Türkçeleştiriyorlar.
Maxwell'in uymadığını görüyoruz. Çünkü Maxwell'de lineer bir artış var. Yani lineer bir artış olması gerektiğini öngörüyor. Bu yüzden Maxwell bu konuda uygun değil. Ama aynı şekilde Voigt modeline baktığımız zaman daha iyi modellediğini görüyoruz. Değil mi? Sürünme kısmını daha iyi modellediğini görüyoruz. Aynı şekilde gerilim gevşemesine baktığımızda, hatırlarsanız bu da relaksasyondu. Bunda ise Voigt modelinin kötü sonuç verdiğini görüyoruz. Hatırlarsanız sigma eşittir E çarpı E gibi bir sonuç çıkıyordu. Bu yüzden Voigt modeli burada iyi bir seçim değil. Burada da tam tersi Maxwell'in iyi sonuç verdiğini görüyoruz. Demek ki bu modeller tam olarak bizim beklentimizi karşılayamıyor. Maxwell ve Kelvin modelleri yetersiz olduğu için 3 ve 4 parametreli modeller kullanıyoruz. Yani aslında ne yapıyoruz? Birazdan göreceksiniz. Bunları ucuca ekliyoruz. Yani Maxwell'in ucuna Voigt ekliyorsunuz mesela. Böylece acaba daha iyi modelleyebilir miyiz? Daha arada güzel sonuçlar alabilir miyiz diye arayışta bulunuyoruz. Şimdi onlara bakalım. Maxwell ve Voigt modellerinin tam olarak polimerlerin davranışını, hatta betonların davranışını ifade edemediğini söyledik. Bu yüzden başka modeller geliştirilmiş. Şimdi onlara bakalım. Bunları standart lineer ve Burger metodu da deniliyor. Veya üçlü veya dörtlü parametre modelleri de deniliyor. Üçlü modelde farkındaysanız şurada bir, yani E1 dediğimiz burada yay. Şurada bir yay var. Burada da bir yay var. Bir Maxwell'le aslında ne yapmışız? Bir çeşit Voigt'i bağlamışız gibi görünüyor kabaca. Üçlü modelde şöyle bir formülasyon geliştiriyoruz. ET diyoruz. Önce burası E1 var. E1 ifade etmek için sigma 1 bölü E1 yazıyorum. Artı. Burada da bir çeşit Voigt modeli var aslında. Değil mi? Yani Kelvin modeli var. Bu yüzden burada da şöyle bir ifade kullanıyorum. Sigma 2 bölü E2 1 eksi E eksi E2 çarpı T bölü viskozite. Bu şekilde ifade edebilirim. Yani aslında mantıkla da bu bulunabilir. Bu arada şu modeli çizmeye çalışayım. Model oldukça iyi sonuç veren, gerçekçi sonuç veren bir model. Biz burada şu formülde E toplamda 1'e kadar olan aslında bölümünü hesapladık. Ama şurası da hesaplanabiliyor. Yani şurası T1, şurası T2 olsa. T2 de hesaplanabiliyor. Yani şöyle diyebiliriz daha doğrusu. T1'den öncesi ve sonrası. Burası birinci bölge olsun. Şu birinci bölgeyi hesapladık. İkinci bölgede şöyle hesaplayabiliyoruz. Biraz daha uzun bir formülü var. Bu şekilde iki formülden oluşuyorlar arkadaşlar aslında. Yani hangi bölümü hesaplamak istiyorsanız ona göre gidiyorsunuz. Yük bırakıldıktan, şu iki biliyorsunuz yük bırakıldıktan sonra burada aslında birinci kısma sürünme kısmı diyebiliriz. Yani creep kısmı, ikinci kısımsa toparlanma kısmı oluyor. Bir de Burger metoduna bakalım. Bu metotta da farkındaysanız iki tane seri, bir tane paralel bağlanmış. Değil mi? Şurası seri, paralel, seri bağlanmış. Bu daha da iyi aslında ifade ediyor. Bu modelle birlikte yazalım. E toplam Birinci bölgeyi yazıyorum. EM. İkinci bölgeyi yazıyorum. Sigma 0. Burada farkındaysanız paralel iki tane kavram var. EV 1 eksi exp eksi T bölü tau. Üçüncü bölüm yine seri. Orası da sigma 0 T bölü EV olarak anlatılabilir, ispatlen gösterilebilir. Aslında şurası elastik. Şurası artık elastik bölge olarak tanımlanıyor. Artık elastik. Farkındaysanız bayağı şeye benziyor bu model aslında. Voigt'e benziyor. Burası da arkadaşlar viskoz. Yani tamamen viskozsa ortaya çıkan formülasyon durum oluyor. Bu modellerle aslında biz bütün işlemleri daha rahat yapıyoruz. Kolay olsun diye genellikle sorularda standart lineer kullanabiliyoruz ama daha bilimsel çalışıyorsanız Burger metoduyla da işlem yapabilirsiniz. Son olarak Burger metodunun da ayrıntılarından biraz bahsedeyim. Burada gördüğünüz gibi Burger metodunu farklı bölgelere ayırabiliyoruz. Bu bayağı gerçekçi çünkü. Bu modele göre farklı alanlarımız, bölgelerimiz var. Ben birisini çizdim zaten. 1'i hesaplarken sigma 0 bölü EM'den gidiyorsunuz. Burayı hesaplayacaksınız diyelim. Buraya kadar olan bölgeyi hesaplayacaksınız yani. Buraya da 2 diyoruz. Buraya da şöyle ifade ediyoruz. Aslında deminkinin aynısı. Aslında bir daha yazmaya da gerek yok belki. Zaten genellikle bizim hesaplamaya çalıştığımız bölge biliyorsunuz bu bölge oluyor. Fakat buradan sonra da farklı durumlar gözlemlenebiliyor. Şuraya kadar T1 farkındaysanız şurasına T1 diyelim. Ve burada da T1 hesapladık, değil mi? Ama burayı da hesaplamak isteyebiliriz. Yani gevşeme kısmını, kuvvet kaldırıldıktan sonraki kısmı da hesaplamak isteyebiliriz. Buraya da anelastik kısım diyoruz aslında. Yani artık tepki bölümü diyebiliriz. Şurası, şu kısmı da hesaplayabiliriz. Burada göstereyim. Burası dördüncü bölge olabilir ya da E2 yapalım. ET2 yapalım ya da şöyle yapalım. ET2 bölgesi diyelim. Burada aynı şekilde şurası da anelastik kısım. Şurası da artık tepki veya anelastik tepki de denilebilir. Başka bölge kaldı mı? Tam şu noktayı da hesaplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tam şu noktayı, yani şurayı arkadaşlar hesaplayabiliyorsunuz. Burayı da böyle ifade edebiliyoruz. Farkındaysanız farklı bölgeler için farklı formüller kullanabiliyoruz. Belki dikkatinizi çekmiştir. Burada mesela bir EV var, bir de M var, değil mi? Aynı şekilde burada göstermiş miyiz bilmiyorum. Burada hep EV demişiz. Mesela bir önceki slayttan bakabiliriz. Mesela üçlü modelde dikkat ederseniz E1 ve E2 olmak üzere iki farklı elastik modül var gibi görünüyor. Bunun tepkisi buradaki E2'nin aslında viskoziteye bağımlı olarak değişmesi. Çünkü siz burada bir kuvvet uyguladığınız zaman elastik modül kendi başına davranmıyor. Viskoziteye de bağımlı olarak davranıyor. Ama aslında hala E1 ile de bağlantılı. O yüzden E1'in bir çeşit katsayısı olarak düşünülüyor. Benzer durum burada da var. Tek başınayken mesela EM demişiz ya da E1 de diyebiliriz belki. Ama paralel bağlandıkları zaman yine elastik modülün viskoziteye bağımlı hale geldiğini görüyoruz. Bakın burada ayrıca viskozite de var ve viskozite de aynı şekilde Burada kendi başına M ekini almış. Çünkü tek başına çalışıyor. Yani birlikte çalıştıkları zaman arkadaşlar değerler değiştiği için onların harflerini değiştiriyoruz. Ve ikisini aynı harfte gösteriyoruz. Yine aynı şekilde burada EM ile EV ilişkili, NV ile de mü V ile de daha doğrusu mü M ilişkili. Tekil davranış ve grup içerisindeki paralel bağlandığındaki davranış olarak ifade edebiliriz. Her ne kadar aynı mekanizma olsa da sistem içerisine girdikleri zaman değerleri değişiyor. Evet. Bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.